Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu oyunun videosunu çekeceğim. Hadi başlayalım. Video çekiyor şu an. Bak. Ay, bir tane lazım. Sevgilim geldin mi? Evet geldim aşkım. Öpeyim yanından. Öptüm. Tut elimi. Ay. Abi ben geldim. Kim aşkım? Bu kim? Aa. Aşkım bu benim ikizim. Tamam. Ben gidiyorum. Ay çekil be. Çekil be oğlum lan. Ay kafan da bana değiyor. Girersin. Ya büyüktü elimizden. Git be. Git be. Git be. Git git sen git. Benim sevgilim sen git. Yürü git. Gitmiyorum, ne yapacaksın? Git. Ayağım. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın asıl? Aa, çok düşüyorum. Aa. İyi misiniz? Yardım et. Aa. Aman kan akıyor. Senin yüzünden öldü. Ölecekti. <laughs> Pis kes, sen de öleceksin. Aa, öldüler. Yol büyüktü hepimizden solda. <laughs> Öldüler. Nasıl görüyorum? Sonra başka sonra kardan.
Herkese selam arkadaşlar. TopTop uygulaması ve P U B G uygulaması birleşmiş. Bugün sizlerle beraber TopTop uygulaması üzerinden herhangi veya tanıdığınız tanımadığınız
Sonra başkası evlenmiş. Yol büyüktü hepimizden. Ha, seni yiyeceğim. Evlenmez yani. Kaçar. Git be. Ha, yol büyüktü hepimizden. Açtım hepimize. Yol büyük. Aa, ya onlar abim git gibi yapma ya. Yol büyüktü. Aa, sen görürsün.
O büyüktü hepimizden. Aşktım. Olamaz. Skibidi tuvalet gelsin ya. Lan hayalim gerçek oldu. Skibidi tuvalet öldür şunu. E bu bir şey. Aha yaşasın. Bir dakika bunu, bu gitsin.
Herkese selam arkadaşlar. Top Top uygulaması ve
Ya. Bunu da öldürdü. Aa, kafası çıktı. Sen ne yaptın küçük velet? Sana ne, sana ne, sana ne? Ha, ya git ya. Aa, ne yaptın sen? Bu kafa ne ya? İğrenç. Al sana. Aa, aa, ay benim ona yaklaşma. Al. Bir dakika arkadaşlar. Bir git be. Ay yanlış oldu ya. Şu arkadaşlar. Donuyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Videoyu kapatacağım. Büyük büyük hepimizden. Merhaba arkadaşlar.